Şeyma.
Ha.
Diyorduk ya hani nickname'lerimizi değiştirelim diye. Artık değiştirebiliriz.
Ha.
Niye değiştiriyoruz?
Aa doğru.
Değişmeyin.
Ya hadi ya, sesli şu karakterde gidelim ya.
Şimdi bir tane matematik ödevimiz varmış, tamam mı?
<laughs> Tipe bakın. PS Miniş 1900 lirayı.
Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz? Okuldaki anımı anlatayım mı size?
Sana da her gün bir şey oluyor.
<laughs>
Ya! Hayır, olmadı. Ya bu arada senin 20 Neon iyi oynuyor ha.
I'm out of here.
Vallahi.
Ben gibi oynuyor.
Aynen.
<laughs>
Spike down mid.
Şimdi ben vurdum. Ey baba bu arada ben onlara bayağı vurdum yani. Boş yapma, benim kilimi çaldım.
Çaldım ben. <laughs>
O beni 52 vurmuşum bu arada. Çok da değil yani.
Kokoşlu silah.
Ne söyleyeceğim? Ben Vandal'dansa bu elimdeki Spice mı? Böyle Dread.
Spectre.
<laughs>
Spike. Onlar.
Orada biri var abla.
Evet gördüm.
Abla ben şuraya uçacağım şimdi, tamam mı? Beni şey yap.
Serhat çığlık çığlığa konuşma ya.
Geliyorlar. Evet.
Tamam sen oradan ses ver, ben buradan vuracağım onları.
Evet. Evet buradalar.
Kanka eğer atarsan belli olacak ama yerin.
Ya orada adam.
Mid'de var.
Korkudan bir dakika çıkarım.
Ben uçuyorum bu arada. Aha dur.
Oh.
Allah kahretsin.
Forgive me if I don't break.
<laughs> Adamın kafasının içinden geçti mermi.
Ya. Bu arada. Aa, bak bak.
Kadarıyla param cebimde kalır.
Bak söylüyorum. Sen buradan ses veriyorsun. Ben şuraya geçiyorum. Arkalarından tak tak vuruyorum. Bitti. Olay bu. Tamam. Ses ver git.
<laughs> Oy, sana işler mi?
Ama
Don't resist.
bak böyle alırlar. Öldüm.
Bunu Neon gördü vurmadı.
No.
Vur artık.
Hold it. And I'm still hungry. They're just batteries. And I need a recharge.
<laughs> Patates yazacağım.
<laughs>
Sen ne yazabilirsin? Patates, pilates.
Pilavla patates.
Dedim ben.
Aa bu Jet hile ya. <laughs> Allah ben de aynı.
Ablamız 6 kilo oldu.
Ama hangi vandal var?
Maymun.
Maymun mu? Şeyma? <laughs>
Bak zaten moralim yok bugün. Hiç kimseye laf yetiştirecek, sinir edecek halim de yok.
FF verin. Bizi boşa uğraştırmayın. Kaç kilim var? 2 kilim var abi. Ama yine de bizi boşa uğraştırmayın. Yani. <laughs> Döverim ha o kızı.
Ben daha yeşil çayımı da içmedim.
Artık. Ne demiş? Az önce okul turnuvası.
Okul turnuvası.
Fate mi Phantom mı?
Gerçekten yeter artık.
Ne oldu?
Babuş, iyi misin? Bir sıkıntı var mı?
Aa, çıplak arsa kartı var.
Gene abla senden yarış arabası sesleri geliyor. Ben de daha...
Öyle kadar, o kadar kötü oynuyorum ki adam. Oha.
Spike down A.
Zehra sakin.
Bu adam aldı ya. Oh.
Abart abla.
Adamın silahına bak ya. Ya. Spike alıp öleceğim.
Çaldım.
5 diyor AFK diyor, bakıyorum.
Hemen ben gidiyorum.
Ya adam beni nasıl... Vandalım al. Ya vandalım yok.
Bu arada ben iyi oynuyorum.
Oğlum bak adamı vuruyor işte bak. Çıkın vurun. Ha?
Sakin ol. Sakin ol Şeyma.
Ben dayanamıyorum bir şekilde ya.
Ne oluyor lan? Bendeki de saç saç geliyor. Bir adam nerede şimdi?
80 varmışım ya. Nasıl oynuyorum ya?
Sağında adam var.
Hangi sağ?
Sağın ne kaç? Zehra.
Değil mi bahsediyorsun?
Ya hepsi önünde. Adam üstünde üstünde.
One enemy remaining.
Aa, üstünde.
Boş yapma. Hangi üstüm?
Zehra ne yapıyorsun?
Spike down B.
Orada kimse yok yok. Hepsi Sage'in önünde.
Nerede yok ya?
İkisi de orada.
Nerede?
Sage'in önünde.
Last
Sage'in önünde. Ah, Sage'in önünde.
one enemy.
Zehra sesi gelmiyor.
Konuşmadım çünkü. Anne. Ya şey soracağım. Ben sana dedim ya.
Anne.
Ya kes lan. Ben sana dedim ya.
Bunun kutusunu ben getiremem, başka biri getirsin diye. O kutunun ismi ne oluyor? Karton, mukavva. Hayır ya. Ben hocaya dedim ki hocam dedim. Kargo kutusu gibi olması lazım dedi. Koli. Koli. Koli kutusu mu yani? Koli yazıyor. Ama o da demiş ki karton mu demek istiyorsun? Yok hocam, ne yazayım şimdi? Koli. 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 Yani kargo kutusu hani. Şöyle kalın. Kalın. Hem kartondan oluyor.
Ayakkabı kutusu.
Şöyle kutuyu diyorsun. Evet. Ama o kutu mu lazım?
Ayakkabı kutusu.
O kutu değil, büyük kutu yani. Ya onların getirmesi lazım.
Ha, büyük kutu mu lazım?
İsmi ne? Yani evet. Kutu mu lazım? Uzun.
Kırtasiyede satılan bir şey değil bu yani. Atıyorum biz bu dolabı aldık ya. Onun içinde yer alan kutu hani. Ikea kutuları gibi düşün. Karton. Karton. Şey, koli. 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 Olmaz. Gülmeyin ya. Videoluk bir şey çıktı işte. Koyarız bunu Yani bir şey, kargonun içinde bir şeyler getiriyor, o koli geliyor.
Ya dedim kargo kutusu diyorum. Karton demek istiyorsun. Bana gülerseniz öyle olur işte, Allah öyle yapar. Oha, ikisi aynı anda.
Oha şey var. Karşılaşma bulundu.
What? SLM
Ay en sevmediğim.
Bir şey diyeceğim, ben neden oynayamadığımı anladım.
Ne?
Işık açık.
Aa, karşı takıma bak 6 7 6 7 6 7.
6 7.
Ay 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 ay.
Sus artık. Kedi kılı dolu ya.
Vallahi bilgisayarın üstü mü?
Evet ya. Ya monitörüm var ya, bir tane çizim yaptım.
Abim Bilgisayarda Valorant oynadığı zaman da bizim klavyenin üstü hep kıvırcık kıvırcık saç oluyor.
Üstüne yatmış uyumuş.
Benim kedim de tüy döküyor.
Kandım. Ya bence Merve Bella söyleyelim. Sinir var üstünde. Bilmiyorum. Ya herkes benden nefret ediyor.
Tamam, en Berra abla.
Efendim?
Sen kime hediye alıyorsun?
Anneannem.
Ben.
Bunlar niye hiç konuşmuyor ya? Ranklı oynayalım mı?
Konuşun lan.
Anne.
Öyle sesini kesersin işte.
A. One enemy remaining.
Bela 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 bela.
Flawless.
Allah! Neden?
Perfect. But
Neden bunu yaptın?
Uf, nasıl vurdu seni? Nasıl vurdu?
Kes sesini.
Nasıl koydu?
Kes sesini. 5 yaşındasın ya sen.
Kaç yaşındasın sen?
12 yaşında gibi çıkıyor.
Doğru bildin.
Oynama oğlum bu yaşta.
Bana ne lan?
Dersine çalış. Sonra benim gibi olursun.
Sadece.
Ananı.
Neyse AFK.
Daha önce hiç makarna makinesi görmüş müydünüz? Sevgili eşim
Görmedik. Seyirci şey yapalım hani oyundan çık diye zorluyoruz ya. Onu yapalım mı? Çabuk oyundan çık. Çabuk oyundan çık. Çabuk oyundan çık dedim sana.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Sana yarram.
Onun sesi çok tatlı ya. Zorbalama.
Last player standing.
Hay.
Spike planted.
Ponçik herhalde bu biraz.
Lan Sece.
Bloklayın, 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 onu bloklayın.
Aa ne sıkıştı çocuğu. Duymuyormuş gibi davranalım mı onu?
Tamam.
Mikrofon sesi gelmiyormuş gibi.
Bu çocuk niye konuşmuyor ya?
Senin sesin gelmiyor.
Sustu işte salak.
Ne oldu?
Abisi aldı bilgisayarı.
Sage.
Ne var?
Sinirden mikrofonu yedi galiba.
Ya.
Together at the sky fall.
Kulaklığı kırıp atacağım şimdi abi. Bu ne ya?
Lütfen yapma, yalvarırım sana lütfen.
Biri bağırıyor, biri geğiriyor. Bu ne ya?
Lütfen, lütfen yapma lütfen.
Türkçe bilen var mı lan?
M M M M M to the B.
Ben bilmiyorum.
Ben senin mizahını.
Aynen. Bugün bu kadar baba.
Herkes kapanış konuşmasını yapsın, bunu videoya koyacağım.
Tamam.
Ya Minecraft oynayalım ya. Boş verin Valorant'ı.
Tamam.
Neyse ben yaparım konuşmamı.
Sıra sende.
Bugün güzel bir gündü ama birazcık hepimizin modu düşüktü. Yarın böyle olmamasını umut ediyorum. Bu kadar da abi.
Tamam, son benim konuşmam. Muhtemelen yarın okulda dayak yiyeceğim. Sonraki videoda bakalım yemiş miyim öğreneceğiz.
Eğer yediyse
Takipte kalın.
Bu arada şey Minecraft Zehra'dan daha büyük.
Tamam.